Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün kripto piyasası hakkında konuşacağız. Terra Classic L U N C, çarşamba günü geç saatlerde yapılan ve tüm riskli varlık sınıflarında yükselişi tetikleyen Federal Rezerv toplantısının ardından yalnızca kabaca yüzde bir virgül dörtlük bir kazanç elde edebildi. Gecenin en büyük kazananı, yüzde birin üzerinde işlem gören ve bir onu yukarı yönlü kıran E U R U S D oldu. Gelecek dün gece olduğu kadar parlak, İngiltere Bankası ve Avrupa Merkez Bankası daha az olumlu bir hikaye yayınlamaya hazırlanırken kasvetli olmaya başlıyor. Guru yatırımcısı Ray Dalio daha sonra kripto para birimleri hakkında bir soruya çok şüpheli yaklaştı. Terra Classic, Fed Başkanı Powell'ın basın toplantısını bitirmesinin ardından yüksek işlem gören hisse senetleri gibi riskli varlıkları takip edebilirdi. Piyasalar, onun mesajını ve daha düşük faiz artırımını iyi bir şey olarak algılayarak piyasaların faiz artırımlarının bitmek üzere olduğu algısını doğruladı. Powell, piyasaların iki bin yirmi üçün sonuna doğru beklediği fiyatlanmış faiz indirimine karşı geri adım atsa da, olası faiz indirimini kesin olarak baltalamadı veya sorgulamadı. Bu perşembe günü L U N C, İngiltere Merkez Bankası İngiltere'nin ekonomik görünümü konusunda oldukça aşağı yönlü olduğundan, başka bir duygunun ortaya çıktığını görüyor. Ray Dalio kripto para birimlerinin varlığını birkaç yıl içinde sorguladığından, kripto para birimleri öne çıkıyor ve bu da düşüş eğilimini artırıyor. Terra Classic fiyatının o kırmızı alçalan trend çizgisine karşı bir ret almasını ve fiyat hareketinin sıfır virgül sıfır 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 bir altı sıfır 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 dolar a doğru geri işlem görmesini bekleyin. Avrupa Merkez Bankası, Fed'in çarşamba günü yaptığına benzer bir mesajla gelirse, riskli varlıklar yeniden toparlanabilir. Boğalar bu kırmızı alçalan trend çizgisini delip aşağı yönlü kuvveti kırabilir. sıfır virgül sıfır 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 bir dokuz beş sıfır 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 dolar a doğru tam bir yükseliş biraz fazla, ancak sıfır virgül sıfır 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 bir sekiz beş sıfır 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 dolar a yakın alan ilginç görünüyor. Ek olarak, muhtemelen E U R U S D'nin daha yüksek toparlanması, önümüzdeki haftalarda daha fazla yükseliş anlamına gelebilir. Evet arkadaşlar, bugünkü haber ve tahminlerimiz bu kadar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorum kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.